Serap Hanım, bu meselelerle ilgili maalesef oluşturulan siyasi gündem bir şekilde ihtimalleri konuşarak, bu ihtimaller üzerinde daha önce yaşanmışlıklardan çıkardıklarımızı önümüze ışık etmeye çalışarak ve siyasi analizler etrafında zaman harcamaya döndü. Bizim hepimizin meşgul olduğu şey bu. iki bin yirmi üç yılında işte Tayyip Bey'e atıf yaptı Hasan Bey. Bizim milletimiz mağduru sever, mağdurun yanında hizalanır. Mağdur olmuş, hakkı yenmiş, gadre uğramış ya da öyle olduğunu düşündüğü insanların yanında durmayı kendisi için bir şahsiyet izharı gibi kabul eder bizim milletimiz. Tayyip Bey'in e, siyasi olarak aslında bul, bulduğu, bulabildiği siyasi itibar e, işte gadre uğradı, haksızlığa uğradı, şiir okudu diye zindana girdi, kapatıldı, bir siyasi gelenekten geliyor, İnançlarından dolayı tahkir edildi, efendim inançta ötekileştirildi, vesayet altında kaldığımız siyasal iklim içerisinde en fazla kendisine parmak sallanan siyasi ekolüne aidiyetin mensubuydu falan gibi bir sürü siyasi sicilinde aslında bütün liderlerin, e, iktidara namzet olan bütün siyasi liderlerin başlarına gelenler e, bu oluşturdukları e, mağduriyet alanında mazlumluklarından umuda doğru bir harekettir. Yani siyasi hareketlerimizin tamamına bakın. Efendim mazlum olan sonra başına gelenler milletin başına gelmesin diye umut haline gelen, getirilen. Hep sarkaç böyledir. Tayyip Bey'in belki burada işte siyasi sorumluluğunu da belirleyen bir şeydir bu. Senin başına gelenler milletin başına gelmesin diye iktidar davetidir bu. Efendim sen şiir okudun, zindana girdin. Senin yönettiğin ülkede kimse şiir okuduğu için zindana girmesin. Efendim sen gadre uğradın, hakarete uğradın, inancından dolayı tahkir edildin. Senin yönettiğin ülkede hiç kimse inancından dolayı tahkir edilmesin, rencide edilmesin. Efendim sen ötekileştirildin, sen kimseyi ötekileştirme. Seni e, bu memlekette siyasi olarak, tırnak içinde söylüyorum, nezaketsiz saymayın, zenci muamelesine tabi tuttular. Sen ülkeni öyle bir yönet ki kimse kendini ikinci sınıf hissetmesin. Yani iktidar davetinin arkasında böyle bir şey vardır. Bir de aslında insanlar, bütün siyasi parti genel başkanlar için, bütün siyasi liderler için aslında sorumluluk şudur. Kendi yaşadıkları memlekete, millete, insanlığa umut olur insanların. Ben zulüm gördüm, zulüm görmeyeceğiniz bir dünya hayal ediyorum diye bir siyasi mücadele can suyu bulur bu yaşadıklarından. Dolayısıyla bugün iki bin yirmi üç yılında mesela Tayyip Bey'in dahil şunu dert etmesi lazım, hükümetin dert etmesi lazım. Yahu biz buraları doksanlarda bıraktık. Ben zaten böyle şeyler olmasın diye iktidara geldim. Ben önü kesilmiş bir adamım. Kimsenin önünün kesildiği bir ülke falan olmasın diye mücadele ediyorum demesi gerekiyor. Dolayısıyla siyaseten bugün bu konuştuklarımız Cumhuriyet'in yüzüncü yılına yürüyoruz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılına yürürken Türk milletinin konuştuklarını Tarihi varlığımıza, tarihi müktesebatımıza, devlet varlığımıza, devlet varlığımızın tekabül ettiği kültürel zenginliğe, inanç zenginliğine hiç yakışır bulmuyorum. Efendim Hasan Bey'in söylediklerine katılırım ben. Bizim ülkemizin bu işte mazlum olmasına sebep olacak bir karar siyasi olarak bir aktörü çok daha güçlü hale getirebilir. Ama şunu daha çok dert ediyorum ben. Efendim nasıl bir el var bizim hayatımızda? Bu Türk milletinin, Türk devletinin hayatında nasıl bir el var? Birini mazlum etmek istediği zaman saçma sapan gerekçelerle mazlum edebilen, mazlum ettiğini sonra umut haline getirebilen, sonra umut haline getirdiğini yirmi otuz yıl boyunca kullanabilen. Ya biz nasıl bir milletiz, biz nasıl bir devletiz falan bunları dert etmeyeceğiz. Biz neyiz, hangi zeminde yaşıyoruz ki? Efendim koca Türk devletinin yargısının içerisinde bu tip şeyler mevzu ediliyor. iki bin yirmi üç yılında biz nasıl mahcup olmadan bunları konuşacağız? Bir gizli el. Efendim normalde hiç gerekçesi yokken Hasan Bey'in söylediği gibi absürt bir kurguyla efendim mazlum hale getirerek birini onu bir siyasi aktör haline getirip falan. Ya bu kurguların rahatlıkla böyle ameliyat yapılarak siyaset dizaynının, siyaset dizaynının yapılabildiği bir ülke olmayı bu işleri dert ettiğimiz kadar dert etmeliyiz Serap Hanım.
Say, Sayın Ağıralioğlu, siz, siz çok tecrübeli bir siyasetçisiniz.
Yani biz medeni ülkelerde
Gerçekten böyle bir gizli el var mı? Yani bir gün onu işte kullanıp bir gün tersini yapan.
efendim ben şöyle, e şöyle Kürşat Bey ben şöyle inanırım. Şimdi normalde bu işleri medeni dünya nasıl halletmiş ona bakarak konuşmamız lazım. Devletini yönetirken kurallarla, efendim hesap verilebilirlik zemininde, sorumluluğu belirlenmiş siyasi rollerle tanımlayabilmiş ülkelerde böyle operasyonel açıklıklar olmaz. Efendim siyaset böyle müphem, siyaset böyle keyfiliğe açık, siyaset böyle ben istedim olduğu alanına dönünce o ben istedim ne istersem yaparım alanını kendisi içinde menfaat alanına çevirebilen bir takım mekanizmalar çalışır. Bunları ortadan kaldıracak şey açık toplum ilkelerine çok uygun olarak yani hesap verilebilir bir toplum, efendim liyakate göre kurumsallaşmış bir devlet, devlet kurumlarının böyle gürül gürül çağlayabildiği, bütün kurumsal hüviyetini gösterebildiği mekanizmalar şeklinde çalışabildiği bir sistem. Bunların olabildiği yerlerde efendim yargıda töhmet altında kalmaz, efendim siyasette töhmet altında kalmaz, ticarette töhmet altında kalmaz. Ama efendim siz ekonominizi bu ülkelerin ışığında ayağa kaldıramazsanız ekonominize kara para. Efendim siyasetinizi bu ülkeler etrafında inşa edemezseniz siyasetinize kara müdahaleler. Efendim yargınızı bu ilkelerle inşa edemezsiniz. Yargınız da bir takım vesayet odaklarının töhmeti altında kalabilir. Bunlardan yeteri kadar ders çıkardık. Onu arz etmeye çalışıyorum. Bizim vazifemiz olaylar olduktan sonra olay mahalline sirenlerini çalıp Gelen polisler gibi olmamalıdır. Siyaset kurumunun vazifesi başa gelenler bir daha başa gelmesin diye. Daha önce bedelini çok ağır ödediğimiz şeyler bizden sonraki nesillerin başına gelmesin diye bu mekanizmaların olmasının önüne geçecek sistemleri kurabilmektir. Hukuku ona göre inşa edebilmek, efendim siyasal sistemi ona göre dizayn edebilmektir. Ben şimdi Partiler Kanunu dahil, bu Partiler Kanunu bin dokuz yüz seksen ihtilalinden beri, İhtilal Anayasası'ndan beri her siyasi parti genel başkanının mevzu ettiği bir beladır biliyorsunuz. Demokrasimizin üstündeki en büyük bela budur. Efendim niçin düzeltmiyorsunuz? Şimdi bunu düzeltmeyince yok dış mihraklar, iç mihraklar. Ya sisteminizi düzelteceksiniz. Yargınızı düzelteceksiniz. Yargınızın üstüne siyasetin ya da başka odakların gölge yapmasının bütün engellerini kaldıracaksınız. Ondan sonra da yargının verdiği kararları sorgulama ihtiyacı bile duymayacaksınız. Diyeceksiniz ki Türk yargısı verdiği kararlarla dünyanın en saygın hukuk sistemidir. Yani bizim kararlarımız normalde hani her hukuk kararından sonra bir takım haklar vardır, aranılabilir falan ama Türk yargısının böyle bir şöhrete ihtiyacı vardır. Dolayısıyla bizim bu konuştuklarımız dahi o manşetler, gazete manşetleri bunlar yeni değil. Hatırlayın lütfen efendim. doksanlarda da bugün mesela bugünün iktidarını parmak sallayarak rencide eden ve de bugün iktidarın sorumluluğunu kendilerinin omuzlarına yüklendikleri zamanlar vardı. Efendim yargı açılışı olurdu. Hatırlayın lütfen doksanlarda. Normal rutin yargı açılışlarında yargı, yargı adına konuşanların konuştuklarını hükümete ayar verdiler diye manşete çekerlerdi doksanlarda. Efendim M G K toplantısı olurdu. M G K toplantısından sonra medya şöyle manşet atardı. Askerler siyasete talimat verdiler. Ultimatum verdiler. Şimdi dolayısıyla mekanizmaları doğru çalıştırmadığınız zaman o sizin doğru çalıştırmadığınız mekanizmalar demokrasinizi gölgeler. Efendim hukukunuzu gölgeler, hakkınızı gölgeler, siyasetinizi gölgeler. Efendim şimdi karar ne çıkacak diye biz şimdi konuşuyoruz. Bilmiyoruz ki memleketimizde o kadar enteresan şeyler oldu ki biz otuz bir Mart seçimlerini yaşadık. En olmaz dediğimiz şeyler oldu. Ben bir analiz yapsaydım otuz bir Mart seçimlerinde efendim deseydim ki benim bir öngörüm var, ben böyle hissediyorum. Efendim iktidar seçimi kazanmak için Öcalan'a mektup yazdıracak. Ben bunu bir kehanet gibi söyleseydim. Bu olmadan benim söylediğim bu söze galiz laflarla hakaret etmeyecek bana galiz laflarla hakaret etmeyecek kaç tane insan vardı? AK Parti ve M H P'de. Efendim ben mesela Milliyetçi Hareket Partisi ile en olmazlar oluyor, onu demeye çalışıyorum. Seçimler on üç bin yedi yüz elli farkla ilk seçim bittiğinde hı hı. hükümet cenahından şöyle açıklamalar geldi efendim. on üç bin yedi yüz yetmez. Ben hatta o zaman birazcık da latifeyle dedim ki efendim kaça razısınız, tam son kaç olur yani. Hani on üç bin yedi yüz yetmez deyince ben o zaman mecliste söylemiştim. Sonra basında da biraz bunu mevzu ettim. Dedim ki efendim kaç yeter, kaç olur, son kaç olur?
Ya pazarlığa dönüştürdük. Bunların hepsi ayıptır normalde. on üç bin bir oyla bile olsa olur. Bir oyla bile olsa. Ama on üç bin yedi yüz yetmez, bir daha tazeleyelim. Efendim biz söylersek bizim söylediğimizin bir hikmeti vardır. Ama siz söylerseniz olmaz. Efendim biz Türk yargısının kararlarını beğenmeyip mesela Sayın Cumhurbaşkanı o zaman Sayın Başbakan yasaklı olduğu zaman da Avrupa Birliği sürecini işletmişti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi sürecini hatırlayın lütfen. Mesela Sayın Başbakan o gün Türk yargısının kararlarını Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürdüğü için hakkını aramış oldu. Ama bugün mesela muhalefet böyle bir şey yapsa, ki yapsın diye söylemiyorum bunu, yapsa kendi ülkesini dışarıya şikayet etmekle suçlanıyor. Şunu demeye çalışıyorum. Bizim vazifemiz siyasi olarak yaşadığımız ve hep birbirini tekrarlayan, on sene on beş senede bir birbirini tekrarlayan bu problemlerden kendi partimiz lehine avantaj kollamak değil. Bizim vazifemiz daha önce başımıza gelen ve bizim başımıza geldiği zaman da utancımız olan şeyleri bir daha memleketin yaşamayacağı kadar büyük bir temizlikle, itinayla siyaset gündeminden dışarı çıkarmak, problemleri çözmek efendim.
Sayın Ağıralioğlu.